Keseye bakıyorum keseceğiz.
Vinçle mi kum taşıyacağız? Kayra bize kamyonla ve vinçle nasıl kum taşıdığını gösterecek birazdan.
Ama
Evet, bugün vincimizi ve kamyonumuzu kum taşıyacağız. Bakalım, burada bir inşaat alanımız var ama birazcık dağılmış. Şimdi buraya bir inşaat alanı oluşturalım. Burada küçük inşaatçı adamlar varmış. Burada çalışıyorlar. Bir tanesi de beton mikseriyle çalışıyor. Bunlar da burada dursun. Kayra burada kamyonla kum taşıyor. Onun kamyonu kepçesi mavi ve buraları siyah. Hem de bunun iki tane kepçesi var. Biri küçük, biri de büyük. Benim kamyonumuzsa sadece bir tane kepçesi var. Ve bunun rengi sarı. Hadi bakalım Kayra, kumları taşıyalım seninle. Ah, kovayı getirir misin? Ben de dökeyim. Hop.
ama bu kaldı.
Aa, o da mı girmiş kepçeye? Bir de bizim burada kocaman bir vincimiz var. Şimdi vinçle kum taşıyalım bakalım nasıl taşıyacağız. Şimdi vincimiz hazır. Ucunu taktık.
Nasıl, nasıl gideceğim?
Burada vincin bir kolu var.
Nasıl gideceğim burada?
Onu aşağı indireceğim.
Ben nasıl gideceğim burada?
Oradan kurtulabilirsin. Evet, vincin ipini aşağı indirdim. Şimdi bunun içine birazcık kum yükleme. Kayra, bana yardım eder misin? Aldım kumu. Şimdi bunu vincin ucuna takacağım. Evet. Kayra, vinci yukarı kaldırır mısın kolundan? Bak, yükledim oraya kum. Sen de vincin kolunu kaldırır mısın?
Tamam.
Hadi bize göster nasıl kaldırıldığını. Evet.
Koyaya şimdi.
Evet. Aşağı indir şimdi, kumu boşalt bakalım kovanın içine. Aşağı indir.
Evet, işte vinç böyle aşağı indi ve Kayra içindeki kumu kovaya boşaltıyor. Aferin sana. Ama burada daha çok kumumuz var. Bunları ne yapacağız peki? Bunları da acaba küreğimiz yok mu bizim? Ah, burada bir tane kürek buldum. Bunları da bence kürek yardımıyla buraya boşaltalım. Aa, Kayra buraya kocaman bir kamyon getirdi. Bu kamyon da nereden çıktı?
Oradan
Ne yapacaksın kamyonla?
ama bunu taşıyacağım.
Tamam. O zaman şimdilik bu kadar yeter. Herkese bay bay yap. Bay bay.